Bu silahı bir kere oldlar bilir. Ay, görmüyor değil mi? Eskiden hocamlardan görünüyordu arkasından da şu an görünüyor mu bilmiyorum. Öyle bir gelişine gelelim. Oho! Önümden geçti. Kaçırdım ben. Akıyoruz yine bugün. Oho! Sucuk şovu abi. 3. Hop şöyle bir tane ıska. Hop bir tane daha ıska. Kardeşim. Mermim bitmiş lan. Dur mermi dur. Dur dur dur. Vallahi mermim bitmiş bak. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzde sıfırdan nakitsiz serimizin 500. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kaç olduğunu ben sayısını tutmuyorum. Videoyu yüklerken kontrol ediyorum açıkçası. Düzenlerken vesaire bakıyorum sayısına. Onun dışında biliyorsunuz bu serinin bir 15. 20. bölümü falan hemen hemen. Evet arkadaşlar, bölümümüzde karakterlerimiz yok ama tabii oyun hediye gönderdiği için var. Şunu bir kullanalım. Sonra şuradan bir etkinliklere katılalım. Ondan sonra ilerleyen dakikalarda sizlere etkinlik detaylarından bahsedeceğim. Bugüne özel bazı etkinlik detayları var. Bilginiz olsun oyunun yaptığı. Şimdi şunu bir... Bunu buraya takamıyoruz. Bunu buraya taktık arkadaşlar. Biz galiba bugün kırmızı tarafta oynayacağız gibi görünüyor. Arkadaşlar şu anda bir tane oda buldum. O odaya girdim. Kartal kampındayız. Bu bölümümüzde sucukla oynayacağız. Standart Sniper'la bakalım neler yapabileceğiz. Bildiğiniz üzere bu standart Sniper abimiz sucuk arkadaşlar. Neden sucuk dediniz? Şimdi bu silahı bir kere oldlar bilir. Hatta bunu böyle Petra'da oynamak vardı şimdi ama Petra bir tane buldum da arkadaşlar odası. O oda iki kişiydi. O yüzden çok zevkli olmaz diye çıktım. Bu silahın adı sucuk. Öncelikle tanıştırayım. Buna Combat'ın sucuğu derler. Bununla sadece HS oynamanız gerekiyor arkadaşlar bu arada. Body yasak. Çünkü body'den çok hasar vermiyor. Neyse. Standart Sniper herkesin envanterinde var. Bu silah böyle zamanında arkadaşlar ya şans kutusundan falan çıkardı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeyden çıkıyordu eskiden. Ya da altında satılmıyordu ama bu. Aynen bu altında satılmıyordu arkadaşlar. Bu yanlış hatırlamıyorsam şans kutusundan falan çıkan bir sniper'dı. Böyle alır ne oynardık bununla var ya. İşte buna neden sucuk diyorlar onu da bilmiyorum. Hani benim böyle oynadığım çok eski zamanlarda dediğim en azından çok yani kaç yıl önce işte. Bu daha standart silah değilken en az bir 6 yıl önce falan arkadaşlar yani. En az. O zamanlar böyle bu silah benim dediğim şekilde derlerdi. Ve hani oğlum fena vuruyorum lan. Oha ondan mı vurdum? Mermim bitti. Lan mermim bitti. Şşt, mermi ver. Mermi ver mermi. Mermi ver mermi kesme. Bıçak at demiyorum mermi ver. Nereye gitti o? Arkadaşlar 1 Nisan'a özel bazı etkinlikler var. Kısaca onlardan bahsedeceğim. Hatta tüm detayların linkini açıklama kısmına koyacağım. Oyuna girenlere GP ve Barbaros veriyor. Envanterinize HK ve bomba veriyor. Vurup kazandıklarınız var.
Çeviri bonusları var arkadaşlar. Oyun zaman etkinlikleri var. Biliyorsunuz. Onları da şöyle göstereyim. Yanan bonuslar var ve kutu fırsatları var. Bütün detayları açıklama kısmına bu linkten bulabilirsiniz incelemek isterseniz. Haydi şimdi oyundan geçelim. Yine bugün Wolfteam etkinlikler yapıyor. Bilginiz olsun. Çok uzun tutmak istemiyorum burayı. Siz de biliyorum böyle araya bir şeyler girince sıkılıyorsunuz. Hadi go. Her neyse arkadaşlar, ne diyorduk? Bu silah şans kutusundan falan çıkıyordu galiba. Biz bunu böyle kullanırdık. Çünkü o zamanlar bu silah iyiydi yani. Hani çok fazla sniper yoktu. Bu Legend'ların mavisiymiş, kırmızısıymış, sarısıymış falanmış filanmış yok. Standart Zaitsev var. Kar 98 var. O var, bu var işte, öyle tek tük şeyler var. Şöyle bir şunu bir ateş ettirtelim de kendimize ettirttik yani. Ama bunun mermisi az arkadaşlar. Sorun orada. O yüzden bak KS atmazsın ama kardeşim. Karşıda 4 kişi var zaten. Şu camdan gelecek diye çekiniyorum. Öldü mü o? Ya tam olarak camdan geldi yani. Biliyordum bak. Kapat diyor adam bana arkadaşlar ama kapat dediler. Elime sucuk aldım, kapat dediler. Video başlığı nasıl? Şaka, böyle bir şey yapmayacağım. <gasps> Hop. Lan aşağı mı indin? 3, 2, 1, 0, 0. Lag o adam. Onu uğraşmayacağım onunla. Şimdi buradan biri gelecek. Geldi zaten. Ve o beni camdan görmüyor değil mi? Eskiden o camlardan görünüyordu arkasından da şu an görünüyor mu bilmiyorum. Bakayım. Görünüyor hala. Neyse arkadaşlar, sucukla da oynadı, şov yapmadı demezsiniz yani. Hani anlatabiliyor muyum? İşte bize de sucuk baby combat derler. Bak. Şöyle bir gelişine kafasına şunu vuracaktım. Bak dedim. Bak da kaldı, adam yok oldu arkadaşlar. Şöyle bir hop bana döndü. Hemen değiştirelim onun cross'unu. 2. Böyle adam bana döndü. Bir saniye saklandım. Adam böyle bakıyor. Ben yokum. Alttaki adam ona ateş etmeye devam ediyor. Bunların hepsi taktik arkadaşlar. Bu taktikleri vuramadım. Aa. Lan sanki kendim vuruluyorum. Oyunda böyle karakter oynamıyor, ben oynuyorum sanki. Hop. Hop. Şöyle bir zıplayıp fake. Bir daha zıplayıp fake. Şimdi oraya cross koyacak. Sonra vuracağım. Ama vuramadım. Yandan geldi ya. 43-58. Oğlum bu oyun var ya hayatta bitmez arkadaşlar bu arada. Bu oyunu ben bitirebilirim. Nasıl bitirebilirim biliyor musunuz? Elime bir mesela Zaitsev Legend Royal Plus Pro sarı alırsam tak tuk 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 herkese tek. Zaten kaçırmıyoruz ama işte kafayı kaçırabiliyoruz. O biraz normal bir durum. Bak 6 vuruş ölmüş adam. 6 vuruş. O yüzden sucukla arkadaşlar ne yapmıyoruz? Body atmıyoruz. Sadece only HS. 62 olduk. Şöyle bir gelişine gelelim. Oho!
Bak bak bak, onu vurayım da morali bozulsun şimdi. Diyecek ki nereden vurdu lan bu beni yine? Nereden vurdu lan bu beni yine? Siniri bozulsun, pardon, moral değil. Bak şöyle tutuyorsunuz. Geldi anında lak böyle çevir. Önümden geçti. Onu nasıl kaçırdım ben? Akıyoruz yine bugün. Oho! Sucuk şovu abi. 3. Hop şöyle bir tane ıska. Hop bir tane daha ıska. Kardeşim. Mermim bitmiş lan. Dur mermi dur. Dur dur dur. Vallahi mermim bitmiş bak. Lan mermim bitmiş ya. Ben de diyorum niye ateş etmiyor? Ölsene. Ölsene. Öl öl. Öl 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 öl. Vallahi öldü. Yani seninle uğraşmayacağım hiç. Gel buraya. Gel. Arkadaşlar böyle bir mücadele yok. Arkadaşlar şimdi şöyle bir, o ne? Aha. Camdan çıkacağız onlara. Bak camdan, hiç beklemedikleri yerden. Vuramadım. Vuramadım, bu kötü oldu. Artık bekliyorlar beni. Bir vuruş attan da ölürüm bu arada cama. Ve cam böyle tam bir vuruş atmalık yer. Lan şu adamı <laughs> bir daha öldürdüm. Kaç oldu? Bum. Lavımın tadına bak derdim ama lavımın sana tutturamadığım için diyemiyorum. Biz hemen şöyle bir yılanlık yapıyoruz arkadaşlar. O şimdi oraya dönecek vurdum diye. Ama lan bu adam nasıl öldü? Biri oradan geçti, gördüm onu. Ama çaktırmıyorum. Gidiyor mu o? Nasıl öldüm ben orada anlamadım şu an ama. 80 oldu arkadaşlar. Güzel. 28 kill. Hadi bakalım. 3, 2, 1. O zaman biz... Aa, sen buradasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Şşt, ne yapıyorsun ya? Bana bak bana. Böyle vurmak zevkli olmuyor. Bana bak bana. Tamam, bundan sonra böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Buradan bir ders çıkardık. ETSR olan adama karşı böyle bir hareket yapmıyoruz. Ben bu arada hiç ETSR olduğuna elinde dikkat etmedim. Normal sniper var zannediyordum. Öldürmediniz değil mi onu? Ölmemiş o adam. Yaşıyor. Aşağı falan mı atladı acaba? Korktu bir an böyle falan. Evet, o adam ölmemiş de. ETSR'yi alacak, tarayacak şimdi. Biz yine kombomuza dönebilir miyiz? Kardeşim sen beni oradan nasıl vuracaksın ya? Vallahi vurdu arkadaşlar. 140 canım kaldı. Vuramadı. Şu ateş var ya birazdan çıldıracak ha. Belki de çıldırmıştır yani. Adamın adı neydi ateşin? Aa, iki kişi var. Ya bu adam nereden çıktı geldi başımın belası. Elinde ETSR var zannediyorum, rahat oynayamıyorum. Şimdi de normal silahla vurdu. Şuraya bir zıplayabilir miyim? Zıplayamadım. Abi kombolarımız yok oldu. Böyle olmaz. Bak bu oyun böyle gitmez. Bak, bu adamı yine vurduk. Lan! Kafanı göster.
Bana cross koydu. Kardeşim bana cross koyduysan öldüreceksin. Bu işin kuralı 3, 2, 1, 0. Bum. Arkadaşlar bakın kafayı kaldırıp vurma challenge. Ama aşağı düşme challenge. <laughs> Ya benim peşim bırak. Seninle uğraşmak istemiyorum. Ah, helal. Oğlum bu adam yine kaçmış bir şekilde de öldü lan. Doğup doğup geliyor da ha. Vallahi doğup doğup geliyor arkadaşlar. Bu adam çok... Uf! Aa mermi bitti. Bitmese ölmüştü. Huu. Şu çantayı alabilir miyim öldürmezseniz? İmkansız ki. Yani işte. Nasıl alacağım abi? 3 kişi kaldı karşı takım. Birinin 20... Adam 44 kere ölmüş. Üf. Oğlum. 44 kere nasıl öldün? Galiba 20 kere ben vurdum. Aha. Arkadaşlar bir ara yerden bir... Aha şunu bir alayım mı? Bir ben deneyeyim mi? Evet. Ya o reis vurdu beni. 18 kere öldürmüşüm. 4 kere öldürmüş o da. Arkadaşlar. Ciddi ciddi bu arada ateş barut taksaydık bir de var ya, üf diyorum yani. Ne kombolar yapardık o zaman. Çünkü daha zor ölecektik. Aşağı düştü. Canı çok az onun ya. 2 tane arkadan yedi. İyi de bunlar üredi. Üstten vuruyor biri. Biri de onun canı çok az. Ayağını vurun ölsün direkt. Ne? Oğlum bu silah kaç vuruş kaç vuruyor vücuda? Çok az vuruyor galiba. Burası ölüm yolu oldu bu arada. Herkes buraya gelecek şu an. Biz de gelenlere bir güzel öldüreceğiz. Adam havada vurdu beni. Aa 3 kişi kaldık. Oley. Hatta tek kalayım da ben takımda. Şu 54 kilo olan adamı geçebilir miyim acaba? Deneyelim mi? Vur, kafa attım. Ona kafa attım. Ona kafa attım. Panelden attık galiba arkadaşlar. Çok işlemedi herhalde. Şöyle bir pik. Hı. <gasps> Ay arkamda adam var zannettim. Üstümüzden biri atlayacak şimdi, biliyorsunuz değil mi? Belki de atladı ha. Nereden? Bak yine girmiş bizim base'e. Şu Erdem Bey beni sadece arkamdan vuruyor arkadaşlar. Bakın sadece. Bak. Baba gelecek oradan ha o şimdi. Ya da camdan bakıyor. Ne bileyim bir şeyler yapıyor yine. O çıldırmış bu adam ya. Ne yapıyorsun kardeşim?
Atladım. Krallığı alabilir miyiz diye bakacağım da 30 kill kaldı, zor. İşte Magnum'u aldı yine. Benim silahım body'ye hasar vermediği için öldüremiyorum ama öldürdük. İyi, 5 vuruş 10 vuruş. Üf, kafasına gelmedi. 45'e 57. Bu adam Legend Royale'i verse bana var ya. Kardeşim versene onu bir ödünç versene bir. Neyse, sucukla oynamaya devam arkadaşlar. Legend Royale yok. Yasak. Altında biri var bu arada, tam altında. Ama önce seni vurmam lazım. Ondan sonra onu vuracağım. Nereye gitti o adam? Merdivene mi gitti? Ha, burada. Ben vurdum. Evet, ben vurmuşum. Onu da ben vurdum. Arkamızda yine bir çılgın var. ETSR ile milleti vuruyor. Göremiyorum perdeden. Aşağı düştü. Arkamızdaki nasıl bizi vuramadı acaba? Merdivenden çıkar bence. Arkadaşlar bu adamların bu tepeye çıkacağını düşünmüyorum şu an. Çünkü biz biraz geri kaldığımız için agresif oynayacaklar. Şu merdivenden çıkacak ya da yandan gidecek. Bak iki olasılık veriyorum, yandan gitmiş. Biz de yandan toplayacağız şimdi hepsini. Önce bir arkamıza bakalım. İşte tam olarak ben de bundan bahsediyordum. Bir sürpriz çıkmasın arkadaşlar. Bir sürpriz çıktı. Hop hop, dur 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 dur. Sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Arkama geldi. Adamın kafasına düştüm. Mermi bitti yine. Bir tane vurdum. İki tane vurdum. Bu tekliyle olmuyor. Bu arada şaka maka ben bu adamdan krallığı alabilirmişim ha zorlasam. Ama odaya ben geç girdim şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz yani erken girsek böyle değildi bu oyun. Erdem Bey yine tokatladı bizim adamı. Biz de Erdem Bey'i <laughs> tokatladık. Gelişine vurduk adamın kafasına. Ona da vurduk. Şu Magnum almadan eline. Ah. Of. Double gidiyordu var ya. Önce şu koca kafalıyı öldüreyim mi? Küçük kafalıyı öldürdük de olsun, o da olur. Zıpla. Zıpla. Bir daha zıpla. Zıpla bir daha. Lan vurdu. Arkadaşlar öldürün öldürün, seversin öldürün. Lan ölmeyin ölmeyin, onu öldürün öldürün onu. 39 canı var, öldür onu. Aha öldü vallahi. O Ahmet Paşa beni görmeden ben şuraya bir sızayım. O orada oynasın takılsın. Ay! Yerim seni. Nereden gördün lan beni? Öldürme. Ya yine bu adam öldürdü. Öldürün oğlum şu adamı. Çok zor değil ya. Ver şu silahını bana ver. Şş, ver şunu ver. Vermiyor da. Öldürdü. Saldım onu. Silah düşmedi.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Oo, iki kişi hem de. Önce seni, sonra seni, sonra seni bir vuralım. 61'de kaldık. Dur bakayım bir bonus kill'imiz var mı arkadaşlar şurada? Ah be. Dur lan seni vuracağım. Skor tablosu giderse eğer oyun bitmeden. Vuramadım. Evet arkadaşlar, sucuğu gördünüz. Bu silahla sadece kafa denememiz gerekiyor. Hemen bakalım. Kafa ezen 55 tane kafa atmışız. 61 kilimiz falan vardı galiba. Bak 6 tane falan mı istemişiz yani. Kaç kilimiz var? 61 desek. Her neyse. Bu bölümümüzün de şöyle bir sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse beğenilerinizi alırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.